Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Böyle olduğunuzu ümit ediyorum. Ben tekrar yeni bir açılımla sizlerle birlikte olacağım. Ve şimdi yapacağım açılımda da arkadaşlar aklındaki kişinin kalbinden sana mesaj var başlığı altında olacak. Bakalım kişi kalbinden size ne gibi mesajlar yollayacak? Almanız gereken, duymanız gereken mesajlar nelermiş? İnşallah en doğru kanaldan en doğru bilgileri aldığımız güzel, farkındalık dolu bir açılım olsun arkadaşlar. Bunun için sizler adına niyet ediyorum. Sizler de niyetlere dahil olabilmek adına ve benimle aranızdaki alma verme dengesini kurmak ve korumak adına kanalıma tamamıyla ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı beğenebilirsiniz arkadaşlar. Bu beni hem mutlu edecektir hem de motivasyonumu arttıracaktır. Evet. Peki şimdi bir bakalım arkadaşlar aklınızdaki kişiye. Onun kalbinden size mesajlar dedik. Bakalım ne gibi mesajlar bize gelecek. Evet, aklınızdaki kişiden mesajlar dedik. Bakalım mesajlar ne yönde çıkacak arkadaşlar. Evet, şimdi en başta arkadaşlar gördüğüm kadarıyla bu kişi bazı şeyleri vicdan meselesi yapmış. Yani kendi içinde çok büyük bir muhasebesi var ve bu muhasebesi, muhakemesi gücü kötüye kullanmakla alakalı. Yani şu an bunun onun için bir sıkıntı olduğunu söylüyor arkadaşlar. Yani aslında faydası için kullanması gereken, ilişkiyi iyiye götürmesi için gereken durumları kötüye kullandığını söylüyor. Yani bir şeyleri size silah olarak kullanmış olabilir. Bazı durumlardan menfaat sağlamaya çalışmış olabilir. Duyguları kullanmış ve sömürmüş olabilir arkadaşlar. Kendi çıkarları için bunları söylüyor olabilir. Burada verdiği bu şekilde. Ve şunu söylüyor şu anda. Bunlardan dolayı seni kaybetmekten korkuyorum. Şimdi bu kişiyle Bir ayrılık aşamasına gelmiş olabilirsiniz ya da şu an hali hazırda devam eden bir ilişki vardır ama yine de kişi her iki şekilde de arkadaşlar aslında siz olmadan yapamayacağını söylüyor. Yani diyor ki benim sana karşı bağlılığım var, benim sana karşı sadakatim var. Bu yüzden de sürekli bu ilişki üzerine düşünüyorum ve sorguluyorum. Neden? Neden bu şekilde oldu diyor arkadaşlar. Ve şunu söylüyor, diyor ki kimse senin gibi olmayacak. O kadar eminim ki. Bundan o kadar eminim ki. Hiç kimse seni yerine tutamayacak. Şimdi burada birbirinize odaklandığınız dönemleri düşünüyor. Birbirinize çok daha büyük paylaşımlarınızın olduğu dönemleri söylüyor. Belki araya başka kişiler girmeden önce, belki araya karamsarlıklar, depresif ruh halleri, gelgitli durumlar girmeden önceki dönemden bahsediyor. Ve diyor ki o dönemleri bana kimsenin vereceğini düşünmüyorum. Yani onlar çok özeldi ve sadece seninle yaşadığım anlardı. Birbirimize kendimizi adamıştık ve paylaşımlarımız çoktu. Kişi şu anda arkadaşlar tekrar bu motivasyonu istiyor. Tekrar karamsar değil de çok daha net olduğunuz, olumlu düşündüğünüz günleri istiyor. Çünkü diyor ki kimse bana o günleri yaşatmayacak biliyorum. Bu duyguları bir tek senle yaşıyorum. Ve hatta bakın burada bitmemiş senfoni kartımız arkadaşlar. Bu hikayenin henüz bitmediğini, yarıda kaldığını gösterir. Kişi bu hikayeyi tamamlamak niyetinde ve şunu söylüyor. Evet, tamamlamak istiyorum. Bana göre yarıda kaldı ve çok sorguluyorum. Neden böyle oldu? Neden bu aşamaya geldik? Çok fazla düşünüyor arkadaşlar. Ve şunu söylüyor. Aklım karışık ve kalbim karışık. Şu anda kişi aradaki diyalogta birkaç mevzuya çok fazla takılmış durumda arkadaşlar. Bu belki onun şu anda kendini geri çekmesine ya da ilişki adına böyle potansiyelini çok fazla açığa çıkarmamasına sebep olabilir. Yani kendini geride tutuyor aslında, bir adım atsa bir şeyler çözülecek. Ya da bir zeytin dalı uzatsa her şey yoluna girecek. Ya da bir söz söylese, bir kelime söylese belki her şey rayına girecek ama bir iki duruma çok fazla kafayı takmış ve o durumlara da kendi bakış açısıyla bakıyor. Yani sizin bakış açınızla değerlendirirse belki çok daha kolay olacak ama kişi biraz da böyle sabit fikirli, tek uçlu bir insan. O yüzden de bu onun kafa karışıklığının artmasına sebep oluyor ve diyor ki aklım karışık, kalbim karışık. Yani burada aklıyla kafası arasında kalan bir insan var. Özünde sizinle yapmış olduğu paylaşımların, birbirinize yaptığınız fedakarlıkların, adanmışlıkların çok güzel olduğunu söylüyor. Aslında ben diyor kendimi sana halen daha adamak istiyorum. Çünkü kimseyi senin yerine koymadım, koyamıyorum. Ve seni aldatmadım, aldatmıyorum. Fakat bir iki tane mevzu benim için çok büyük problem diyor. Bunları siz biliyorsunuz arkadaşlar.
Neden diyor, neden diyor, neden böyle oldu diyor. Aslında şurada bir soralım bakalım. Acaba bu mevzular neyle ilgili olabilir? Bu kafayı taktığın durumlar tam olarak neyle alakalı? Sabit kaldığın, takıntı haline getirdiğin konular neyle alakalı? Arkadaşlar birlikteliği ciddiyete taşıyacak somut adımlar. Kişi bununla ilgili konulara çok takılmış. Bakın kupa onlusunu ve denge kartını vermiş. Yani burada bu konuyla ilgili dengede kalamamışsınız. Yani bir evlilik niyeti belki gündeme geldi ama kişi hazır değildi. Ya da ilişkinin evliliğe gidip gitmeyeceğiyle ilgili kendi içinde dengeleri sağlayamadı. Yani emin olamadı belki. Ve bunun için somut adımlar atamadı. Kaynağı yok. Doğru düzgün işi olmayabilir. Ekonomik problemler olabilir. Bunlardan dolayı dengeyi bulamadığını söylüyor. Aslında çok arzu ettiğini bir şeyleri ama bunu eyleme dökemediğini söylüyor. Bunlara çok takılı kalmış. Ya da evlilik yolunda ilerliyordunuz, ciddi ilişki yolunda ilerliyordunuz. Ama dengeler bir anda bozuldu. İşte birbirinize zıtlaşmaya başlamış olabilirsiniz. Bir anda ekonomik konular gündem olmuş olabilir ve bunlar sizi uzaklaştırmış ya da tadınızı tuzunuzu kaçırmış olabilir. Bunlara kafayı çok takmış arkadaşlar. Dolayısıyla bir şeylerin ciddiyet gerektiriyor olması, bir şeylerin sorumluluk almayı gerektiriyor olması ve tabii ki maddi olayların da işin içine karışması bu kişinin biraz böyle kendini geri çekmesine ve bol bol bu konuyla ilgili düşünmesine sebep olmuş. Ama eylemsellik şu anda yok gibi. Çünkü çok fazla aklı ve kalbi arasında kaldığını söylüyor. Ve ciddi bir ilişki kiminiz için ne diyelim? Kiminiz için evlilik. Bunun için kendini hazır hissetmediğini söylüyor. Aslında kendini bir ilişkiye adamak bu kişi için önemli. Evet, niyetlerinde var. Ama buna hazır mıyım değil miyim emin değilim diyor. Yani duygusal hazır bulunuşluk süreci arkadaşlar. Bunu söylüyoruz. Buna kendini hazır hissetmiyor. Tabii ki pek çok etken olabilir. Yaşla alakalı olabilir, olgunluk düzeyiyle alakalı olabilir ve maddi konularda olabilir tabii ki. O yüzden de ki burada biraz maddiyatı verdi. O yüzden de arkadaşlar bu kişi böyle kendini geri çekmiş olabilir. Bir şeyler onun için yük haline gelmiş olabilir. Ama tüm bunlara rağmen sizi kaybetmekten kesinlikle korkuyor. Ve şunu söylüyor, diyor ki beni bekle, kesinlikle hayatımı ve kafamı düzelteceğim ve ondan sonra gereken adımları atacağım diyor arkadaşlar. Yani burada bir adalet size gelecek. Adalet noktası burada size karşı var, işleyecek. Ama Bunun için kişi diyor ki kafamı düzeltebilmem adına, kafamda bir şeyleri oturtabilmem adına bana süre tanıman lazım. Çünkü bu konuyla ilgili çok fazla düşünüyorum. Neden diye sorguluyorum. Ve o yüzden de senden zaman istiyorum diyor. Zaman istiyorum diyor. Kupa kraliçesi olarak verdi sizi zaten. Ona ne kadar bağlı olduğunuzu, ne kadar çok sevdiğinizi biliyor. Bunun farkındayım diyor. Ve bir aile olma niyeti de var. Kaybetme korkusu da var. Fakat dediğim gibi kişinin zamana ihtiyacı var arkadaşlar. Burada çıkan durum bu yönde. Peki o halde şunu soralım. Bu zaman dolduğunda sen beni dinleyen arkadaşıma nasıl bir ilişki sunabilirsin? Biraz da bundan bahset bakalım. Yani bu zaman tamamlandığında bu kişi sana sabredip zaman tanırsa bu kişinin eline ne geçer? Yani bu kişi bu ilişkide kazanmış mı olur? Kaybetmiş mi olur? Ya da neleri kazanmış olur? Bir bakalım. Eğer bu kişiye zaman tanıyıp sabrederseniz nasıl bir ilişki içinde olursunuz arkadaşlar? Bir bakalım. Para beşlisi kendini attı. Kupa onlusu, yıldız, para üçlüsü, imparator, kupa beşlisi. Şimdi sabredip beklediğinizde arkadaşlar, zaman tanıdığınızda aslında bir şeylerden vazgeçme noktasına da gelmiş olabilirsiniz. Bakın bir kısmınız bu bekleme esnasında ben artık beklemiyorum, hayatıma bakacağım, yeterince bekledim deyip arkasını dönüp gidebilir. Yani bu kişiyi terk edebilirsiniz. Bir kısmınız da arkadaşlar şunu yapabilir. Bu kişiye karşı soğuk davranıp kendini, enerjisini çeker. Yani zaman tanımaktan öte artık bu kişiye karşı ilgisiz olduğu, enerjisini aktarmadığı bir dönem olabilir. Fakat bu şekilde davrandığınız süreçte arkadaşlar kesinlikle bakın kupa şövalyesini verdi. O zamanın sonunda, zaman diliminin sonunda kişi kupa şövalyesi olarak size doğru yönelecek. Yani size daha çok çekilecek arkadaşlar. Bu zaman aslında onun hem kafasını toplamasına hem de acaba benden gitti mi? Acaba onu kaybettim mi? Acaba bu istediğim zaman dilimi onun hayatına başkalarını mı soktu şeklinde böyle bir takım vehimlere sebep olacak. Ve sonrasında da dediğim gibi size karşı aslında bir adım atma niyeti içine gelecek. Ve bize burada kupa onlusu ve zafer kartını veriyor arkadaşlar.
Bu kişi size dönüş yaptığında bir evlenme teklifiyle, ilişkiyi ciddi boyuta taşıma niyetiyle gelebilir. Adı konmamış bir ilişki ise adı konabilir. Bir kısmınız için de zaten evliyseniz çocuk sahibi olabilirsiniz. Bu konuda bir başarı var. Fakat bu noktada önemli olan arkadaşlar bağışlamak. Bakın bu çok önemli. Yani çözülemeyen mevzular, sürece teslim ettiğiniz, çözmediğiniz ya da üstünkörü geçtiğiniz konular bu dönemde mutlaka konuşulmalı. Affetmek, hoş görmek, yapılan yanlışlar sonucu hem kendinizi affetmek hem de karşı tarafı affetmek acı çekmenize son verecek. Bu yüzden de burada bağışlamak ve affetme temaları öne çıkıyor. Bu çok önemli arkadaşlar. Ve bunun dışında özellikle karşı tarafın yaptığı hareketleri doğru değerlendirmeniz önemli. Burada ilerleyen süreçlerde kimi zaman birbirinizin yaptığı davranışları yanlış anlayabilirsiniz. Acaba yanılıyor muyum? Acaba beni yanıltıyor mu? Acaba bana sadık mı? Acaba o da benimle aynı duyguda mı şeklinde bir takım soru işaretleri devam edebilir arkadaşlar. Ya da olanı olduğu gibi göremediğiniz durumlar olabilir. Hem sizin hem de karşı tarafın ya da taraflardan birinin olanı olduğu gibi görmemek, tamamıyla kendi gözlükleriyle bakma durumu olabilir. Ama burada dengelenme çok önemli. Bu dengeyi sağlayacağınızı düşünüyorum. Yani verilen emeklerle, yaşanmışlıklarla bir şekilde bu denge sağlanacak. Ve bir netleşme durumu da olacak. Ve belli bir süre sonra zaten bir ahenk olacak aranızda arkadaşlar. Kupa ası ve ahenk kartımızla birlikte duygusal anlamda birbirinizi tamamladığınız, doyurduğunuz ve en önemlisi akıl ve kalp arasındaki uyumu yakaladığınız, birbirinize böyle ılıman yaklaştığınız, orta yolu bulup iyi geçinmeye çalıştığınız bir dönem başlayacak. Duygusal bir tatmin var burada arkadaşlar ve zaten bakın bize burada mutluluk ve aile kartlarını verdi. Büyük ihtimalle bir aile kurmanız var gibi gözüküyor. Eğer zaten bir aile izliyorsanız arkadaşlar ailevi mevzular düzelecek. Aile içi düzen değişikliği olabilir. Ve aile olmayan arkadaşlarımız da aile olma isteği içine girip yuva kurabilirler. Bunu da söyleyeyim. Ve burada bir mutluluk var arkadaşlar. Yani huzurlu bir dönem ve güzel zamanlar sizi bekliyor. Fakat bu süreçte dikkat etmeniz gereken şey ilişkideki olumlu yönlere odaklanmak. Çünkü ben bu kişinin biraz karamsar biri olduğunu görüyorum. Ve bu kişinin böyle biraz karamsar, hemen alınan bir yanı var. Aranızdaki ilişkide güzel şeylere odaklanmaktansa kötü noktalara odaklanıyor ve bu biraz hani aranızdaki bazı dengeleri sarsabilir. Yani huzurunuzu kaçırabilir, öyle söyleyeyim. Fakat son tahlilde arkadaşlar bu kişiyle bir uyum bekliyor sizi, ahenk bekliyor. Bu ahenk özellikle kurulan sağlam iletişimle mümkün olacak. Evet, kişi imparator enerjisinde, ketum enerjilerde ama ben sizin konuşma yeteneğinizle, diyaloğunuzla bu kişiye karşı bir üstünlük sağlayacağınızı düşünmekteyim. Çünkü burada güç kartımızda bir aslanı bile kediye çevirebilecek güçte bir konuşma yeteneği vardır. Bir iletişim yeteneği vardır. Dolayısıyla tavrınızla, konuşmanızla, iletişiminizle bu kişi aslında sizinle aynı durumda olacak. Yani aynı havada olacak ve dolayısıyla burada bir mutluluk yakalama durumu var. Dediğim gibi kişi karamsar olabilir, olumsuz yönlere kafayı takabilir. Bu da aranızdaki <clears throat> süreçte bazı inanmışlıkları temelinden sarsabilir. Ama son tahlilde güzel bir aile olacağınızı söyleyebilirim. Hatta şurada demiştim ya, duygusal anlamda bir ahenk, birbirini tamamlama, eş değer olma durumlarının ek olarak bir de arkadaşlar paylaşımlarda da bir farklılık ve artış olacak. Burada kiminiz için bu paylaşım işle ilgili mevzular olabilir, bir ortaklık olabilir, aynı yerde çalışma olabilir, işle ilgili konularda birbirine destek olma, yardım etme olabilir. Ya da bunlar yoksa dediğim gibi bir takım paylaşımlar çoğalabilir. Bunlar da sizi birbirinize bağlayan en önemli etkenler olacak arkadaşlar. Evet, bu da bu şekildeydi. İlerleyen dönemlerde bu şekilde çıktı arkadaşlar. Peki siz ne yapmalısınız? Bir de bunu soralım bakalım. Siz bu süreçte neler yapmalısınız? Nasıl davranmalısınız? Bu süreçte beni dinleyen arkadaşım nasıl davranmalı? Ne yapmalı? Nasıl davranmalı? Nasıl davranmalı? Evet, öncelikle arkadaşlar öfke kontrolü yapmanız gerekiyor. Karar veremediğiniz noktalarda güvendiğiniz insanlardan yardım alabilirsiniz. Ama hareketsiz kalmamaya özen gösterin. Yani karar veremiyorum deyip de süreci uzatmayın. Hangi konu olursa olsun bu. Kendi bir takım engelleriniz olabilir. Hayatınızdaki bazı zorluklar olabilir. Aklınızdaki kişiyle ilgili sıkıntılar olabilir ama ne olursa olsun sizin mutlak surette arkadaşlar yardım almanız gerekiyor. Akıl danışmanız gerekiyor. Pek çok şeyi kendiniz halletmeye çalışıyorsunuz belki ya da kimseye söylemiyorsunuz ama burada bir yardım alma şart gibi gözüküyor. Öfke kontrolü oldukça önemli. Özellikle de ayrı yerlerde oturuyorsanız, burada kılıç altılısını verdi. Ayrı yerlerde, uzak şehirlerde, uzak yerlerde oturuyorsanız hani bununla ilgili bir öfkeniz olabilir. Buluşamamaktan, bir araya gelememekten. Ya da hani bireysel farklılıklarınız da vardır kılıç altılısında, eğitim farkı gibi, yaş farkı, aile, maddiyat farkı gibi. Bunlara duyduğunuz öfke, Ya da bu öfkeyi kişiden çıkarma girişimleri daha da olumsuza gidecektir. Ondan dolayı arkadaşlar biraz dengelenmeniz gerekiyor. Yani daha yumuşak enerjilerde, daha naif enerjilerde olmanız lazım ve değişim dönüşüme gitmeniz lazım bu anlamda. Ve dediğim gibi ikilemlerinizden kurtulup mutlak surette bir netleşme sağlamanız gerekiyor. Yani ikilem yaşadığınız konular hangisi ise bununla alakalı olarak. Ve bunun dışında biraz yaşam enerjiniz düşük. <clears throat> Size sunulan fırsatları değerlendirmiyor olabilirsiniz bu dönem. Ya da içinizden hiçbir şey yapmak gelmiyor olabilir. Özellikle ikili ilişkilere, evliliğe, ciddi ilişki olan inancınızı kaybetmiş olabilirsiniz. Kartlar bu konuda uyarı veriyor. Diyor ki umudunu yitirme, canlan, kendi ayaklarının üstünde dur ve moral motivasyonunu sağlayacak durumların içinde ol. Bunu sen yapabilirsin. Bunu bir başkası senin için yapamaz. Ve aşka olan, ikili ilişkilere olan, evliliğe olan inancını yitirme diyor. Ve bunun dışında da arkadaşlar şu konu var. Bazı durumlardan belki bir şeylerin üstünü örtmeye çalışıyorsunuz. Belli etmiyorsunuz. İşte mesela üzgünsünüz, bunu belli etmiyorsunuz. Ya da işte o anda başka bir duygunuz var, söylemiyorsunuz açıkçası. İşte burada kartlar diyor ki açık ol, net ol. Yani gizliden şeyler yapma. Bunlar senin için birer yük haline gelir. Dolayısıyla netlik, açık iletişim sizin için çok önemli arkadaşlar. Beklentilerinizi net bir şekilde iletmeniz önemli. Ve değiştiremeyeceğiniz konularla ilgili bir teslimiyet arkadaşlar söylüyor burada. Yani diyor ki değiştirebilirsen değişim, dönüşüm, evet bunu yap. Ama değiştiremiyorsan da artık o işin ucunu bırak. Yani bakın ölüm kartı, başlangıç ve bitişlerin kartıdır arkadaşlar. Sizin evet değiştirebildiğiniz öğelerle ilgili devam etmeniz, başlangıçlar yapmanız güzel. Ama olmuyorsa da bir şeyleri bitirmek, bu her anlamda olabilir. Sadece ikili ilişki anlamında değil. Bitirmeniz aslında sizin dengeye gelmeniz için, ruh sağlığınız için, belki bir kısmınız için maddi anlamda da dengeleri kurabilmeniz için, yani her anlamda denge sağlamanız için çok önemli olacaktır. O yüzden de gitmesi gerekenler gitmeli, kalması gerekenler kalmalı mantığında bir ayıklamaya, bir arınmaya gitmeniz gerekiyor arkadaşlar. Burada bunları söylüyor. Peki inşallah tüm olumlu olanlar ışık hızıyla hayatımıza aksın diyerek Rumi'den bir cümle seçmek istiyorum. Bugün beni dinleyen arkadaşım için. Kılıçların sekizlisi geldi ve şöyle söyler: ellerimden ve ayaklarımdan düğümleri çöz. Ellerimden ve ayaklarımdan düğümleri çöz. Buradaki düğümler sizin engelleriniz arkadaşlar. Sizin ilerlemenizi engelleyen duygusal anlamda ya da farklı anlamlarda bir takım engeller. Bunları çözmeniz gerekiyor. Bunu yapabilecek olan sizsiniz arkadaşlar. Bunu bir başkasından beklemeyin. Mutluluğunuzu bir başkasının Ellerine vermeyin. Bu düğümleri çözüp kendinizi mutlu edecek olan sizsiniz. Peki bir de manevi mesaj seçelim. Şöyle söyler. Manevi yol ve yolculuğumda gereken tüm güç içimde, kalbimdeki inanç ve nur ile her şeye, her yere bakmayı istiyorum. Ölene dek iman ve derinliğe yatırım yapmam için bana kapılar açık. Dileğim benim diyor. Dileğim benim diyor. Evet. En güzeli de bu tabii ki arkadaşlar. Yani imana yatırım yapmak, dua etmek. Gereken güç içinizde arkadaşlar. Bol bol dua edin ve bu şekilde tüm kapıları kendinize açmış olun. Evet, bizler de ne yaptık? Tüm olumlu olanları aldık, kabul ettik ve çok şükür öyle de oldu diyelim. Bize uymayanları sevgiyle evrene iade edelim arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşene kadar lütfen kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.